Misafiriniz geldi.
Ay biliyoruz herhalde. Her zaman hatırlatmanıza gerek yok. Buyurun, kurye mi?
Bayram.
Yok, doğum günü.
Heh, onun için geldim.
Tamam, ne getirdin?
Hediye.
Tamam, ver git.
Niye gidiyorum ya?
Kurye değil misin kardeşim?
Hayır Bayram.
Yok değil, doğum günü.
Adım Bayram.
Ne yapayım kardeşim ben senin adını? Kurye misin değil misin?
Değilim.
O zaman niye kurye gibi bakıyorsun?
Ya kurye nasıl bakar ya? Sedef'in okuldan arkadaşıyım. Doğum günü için geldim.
Ay kusura bakma, ben böyle görünce konduramadım. Geç şöyle buyur. Ay oğlum ne yapıyorsun cuma çıkışı gibi? Giy ayakkabılarını. Geç şöyle.
Merhaba Bayram ben.
Ben bir kendisi.
Ben de Cenk Alptuğ.
Ne güzelmiş şu isimler. Hangisini kullanıyorsun?
Su. Hi. Ne diyorduk Bikem Sucuğum? Ha, dört yıl İspanya'da Real Madrid'de yaşadım.
Madrid değil mi o ya?
Yok, bu Real Madrid. Öz hakiki Madrid yani. İçinden.
Aa, biliyor musunuz geçen yazda beni zorla Venedik'e okumaya göndereceklerdi. Ya Allah'tan şaka yapıyorlarmış. Sulu şaka sevmiyorum ben ya.
Beşiktaş söpçürdü bir tane be.
Zöpçürdü mü? Gol bilirim bu.
Arada bir bakıyorum öyle.
Aa, siz iyice erkek muhabbetine döndünüz. Ben doğum günü kızına bakayım.
Asuş, Wi-Fi şifresi neydi?
Asker'in kendi internetini kullan. Bir, iki, üç.
Sağ ol Asuş.
Ha, sen de fakirsin değil mi?
Nereden çıktı o ya?
Telefondan maç takip ediyorsun. Bir. Madrid'e futboldan biliyorsun. İki. Gittiğin yerde Wi-Fi şifresi soruyorsun. Üç.
Buradan mı anladın?
Hayır. Bak kasene. Kajulu Antep fıstığını ayıklamışsın. Leblebi sona kalmış.
Sen profesyonel bir fakirsin.
Üzülme be Cenk Alptuğ. Adın da mı yalandı oğlum?
Naci ben.
Oğlum niye yalan söylüyorsun?
Bikem su için onlar gibi olmam lazım. Harcarlar yoksa.
Adama bak, sosyeteye sızmış. E ben de Sedef'ten hoşlanıyorum, ne yapacağım?
Sedef'in de senden hoşlanmasını istiyorsan fakir olduğunu sakın çaktırma. Bana ayak uydur.
Anlaşıldı. Bu ne?
Oğlum ne oluyor?
Bunlar ne?
Bu maaş rahmetli dedem için. Hepiniz doğum günüme hoş geldiniz.
Hoş bulduk! <laughs> Gaza geldim galiba.
Girişimizi beğendin mi?
Vallahi Çekmeköy'den daha hızlı geldim ben.
Hoş geldin Bayram.
Hoş buldum.
Tanıştırayım, babam Ekrem, annem Pervin.
Merhabalar.
Ay çocuğum ne yapıyorsun?
E anadır neticede diye.
Anneciğim babacığım tanıştırayım Bayram.
Aa, ne güzel ismin var. Evet, bayram bolluk bereket demek. Bayram neşe mutluluk demek değil mi ya? Bizimkiler başta hata yapmış.
Bayram bizim okuldan babacığım. Derse de çok iyi.
Baban ne iş yapıyor peki?
E, yatırımcı, babası büyük yatırımcı.
Ya. Mi? Evet evet. Öyle yatırıyor parayı. Ben de çok hakim değilim.
Benzin, petrol, dizel. Hi hi. İlahi Ekrem amca.
Şakayı ben yapmadım ki yahu.
Yemek hazır hanımım.
Ay hanımım Asım ağacım.
Yemek hazır Pervin.
Bunun da bir ortası yok.
İzin.
İzninizle bu sofraya geçelim.
Evet, karşınızda ahtapot.
Ahtapotu mu alkışlıyoruz? Bayramcığım hayatında yediğim bütün ahtapotları unut. Hiç hatırlamadım ki. Bu çok özel bir ahtapot.
Evet, bu filmde Tarkan'a saldıran ahtapot.
Ben de geçen gün Bayern Münih'te çok özel bir ahtapot yedim.
O özelliği neydi?
Maç sonuçlarını tahmin ediyordu. Ahtapot bolu yemişim ya. Hi! İlahi Ekrem amca.
Ay ben yemeyecektim, tabağımı kim koydu? Tam ölmediyse belki sürünerek gelmişsin. Hay hay hay, ilahi Ekrem amca.